Kızlar yepyeni videodan merhaba. Umarım hepiniz iyisinizdir. Biz çok şükür iyiyiz. Bugünlerden cuma. Hayırlı cumalar bu arada. Çöpe dikkat edin kızlar. Ben normalde evde bolognese sosu yaptıydım. Yemek yapıyordum. Çocuklarla da e, arkadaşlarına götürüyordum gündüz. Yani sabah. Ama Halit dedi ki illa tutturdu. Bugün de çocukları kermese götüreyim falan diye. Onun da müşterileri var kızlar. O da müşteriye gidecekti. Ben dedim o zaman ben de Salzburg'a geleyim. Ee, kalk annem kalk. Bir saniye kızlar, evin takıldı. Tamam gel. Kızlar şimdi e, çıktık yola. Az önce evin ayağı takıldı. O yüzden şey yapmak zorunda kaldım. Kesmek zorunda kaldım. Aslında dediğim gibi hiç planda yoktu gitmek. Ama Halit deyince çocukları camiye götüreyim falan. O yüzden çıktık biz de yola.
Camiye
Halit de önde gidiyor. Hemen önüme geçti adam. Geçsin bakalım. Yakalarız biz onu. Autobanda. Bekle. Kızlar biz şimdi foruma geldik. Burada Gebietskrankenkassa'ya gideceğiz. Çünkü evinin karantini için kağıtlar lazımdı. Onları vermem lazım. Karenz parası, annelik parası almak için devam. Öbür türlü maalesef bu ay son veriyorlar ve ben iki buçuk sene aldım yani. iki sene dört ay. Esile Eslina'da iki sene almıştım. Bunu da iki sene dört ay aldım en uzunluğu. Tabii yine çalışıyorum ama onu uzattırmak için de birkaç kağıt falan lazımdı. Onları şimdi toplamam lazım oradan buradan. Devlet dairelerinden işte. Şimdi Gebietskrankenkasse'den de o kağıdı toplayayım. Kitledim anneciğim. Halit de müşteriye gitti kızlar. Sonra da görüşürüz bakalım. Bugün cuma olmasına rağmen saat dörde kadar açıkmış. Benim burada diş doktorum var. Yani değiştirmiştim, size söylemiştim. Bu devlet Gebietskrankenkasse'de.
Anne dişini mi değiştireceğim?
Yok annem, doktorumu değiştirmiştim. Aa, kapalı mı? Oh my god. Saat dörde kadar yazıyor. Geç Eslina. Eslina yürü. Eslina Şimed evine. Kaldık. Yürü yürü yürü. <laughs> Bu nasıl bir kapıdır? Yürü evin. Eslina. Evet annem. Kızlar maalesef kağıt işini halledemedik. Çünkü o Abteilung yokmuş. Montag günü gel dedi. Bilemedim yani. Montag günü yine geleceğim. Ekstradan gelmiştim. Şimdi arabayı aldım da bir de.
Anne.
Saat dörde kadar açık yazıyordu ama açıkmış ama o kağıt yeri açık değilmiş.
Anne oynamaya geldik.
Hayır anneciğim, oynamaya gitmedik. Şimdi biraz bir dolaşalım.
Anne lütfen.
Sonra Halit müşterisini bitirsin bir bakalım.
Lütfen.
Şeyden. Orada pek durmadık. Bir para uğradım. Şuralara ekmek falan aldım. Kendime bir kahve aldım. Çıktım. Şimdi de şeye gidiyoruz, camiye. Bugün e, Parkplatz bulamadık ve iş günü olduğu için her yerde cezacı falan var. O yüzden ta arkalara bir yerlere park ettim kızlar.
Ama doğum günü.
Şimdi de yürüyoruz. Kızlar bakın.
Türk plakası İstanbul. Bunlar em, herhalde Türkiye'ye giden ajan turlar var ya. Herhalde Türkiye'ye götürüyorlar. Yani otobüsle Türkiye'ye gitmek de kesin çok zordur ya. iki bin beş yüz kilometre otobüsle bayağı bir zorluk çektiriyordur insana.
Artık buna da göz yumamam. Artık buna da göz yumamam. Lütfen. Bir dahakine prenses. Hep küçükler çıkıyor. Hiç adalet yok burada. Ama büyüklere de taktım ben. Cüce. <laughs> Sen mikrofonu kullan. Beni unut. Cüce. Aa. Gördün mü? Ben de arkada bir hareketlenme gördüm ama. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Deve. Yakaladım seni. Hep küçükler çıkıyor. Cüce. Deve. He, deve ya. Cüce. Deve. Cüce.
Çocuklar da oynuyor burada. Biraz vakit geçirsinler. Halit de geldi, ceza yemiş maalesef. Yanlış park etmiş.
Ağlaya ağlaya yollara düştüm. Şükür olsun muradıma kavuştum. Medine görünce yandım tutuştum. Ölüm ver Allah'ım, verme ayrılık. Bir derdimi yüz bin ettin ayrılık. Medine görünce yandım tutuştum. Ölüm ver Allah'ım, verme ayrılık. Bir derdimi yüz bin ettin ayrılık. Yeşil kubbe görünce gözüme, boynum büküm elim koydum Dizime. Uyandım ki su serpeler yüzüme. Aklımı başımdan aldın ayrılık. Aklımı başımdan aldın ayrılık. Uyandım ki su serpeler yüzüme. Ölüm ver Allah'ım, verme ayrılık. Aklımı başımdan aldın ayrılık. Ferhat gibi yandım, yandım kavuştum. Şirin gibi can evimden vuruldum. İstemeden Medine'den ayrıldım. Ölüm ver Allah'ım, verme ayrılık. Bir derdimi yüz bin ettin ayrılık. İstemeden
Selam noktasında bizler herhalde bu konuda çok iyiyiz. Hatta buradaki bayan isimler bizden daha çok selam veriyor. Peygamberimiz Aleyhisselam'a baktığımız zaman çocuklara dahi selam veriyor, kadınlara selam veriyor. Etrafındaki her insana selam veriyor. Peygamberimizin insan ilişkilerine baktığımız zaman
Kızlar biz şimdi çıktık kermesten, saat sekiz yaptık yani. Şu an arkadaşıma gidiyoruz, bir kahve içeceğim.
Ich muss was überlegen für Posta.
Erkekler de e, voleybol oynayacakmış, o yüzden.
Wenn, wenn du das da willst.
Arkadaşıma gidiyorum, oradan eve geçeceğiz kızlar, bir kahve içip de.
Oh, Posta vermem lazım.
Arabanın tekerlerinin havaları indi, öndekileri.
Ben bir tane Sprühe bestellen yapayım postada.
Halit onları şişirmeye çalışıyor şu an. Üç gündür inik vallahi diyorum, şişir şişirmiyor. Hiçbir zamanı yok. Kızlar biz şimdi
Hani biz ceketimizi getirmiştik?
ceketimizi arabada, e, bizim ceketlerimiz nerede?
Ah.
Gerçekten ben ceketlerinizi bulamıyorum kızlar. Kızlar biz şimdi şeye geldik.
Ay, orada kaldı. Orada da camide kaldı.
İyice kafayı yiyeceğim. Camide mi kaldı?
Camide. Camide. Camide almadık ki ceketlerimi.
Videolara bakmam lazım. Gerçekten ceketler nerede diye. Ne benim ceketim yok ne de kızların ceketi yok yani, şaka gibi.
Evinin ceketi var.
Evet, sadece onunki var.
Babam da ceketi yok.
Kızlar herkese cumartesi günden merhaba. Ben şu an kendime kahve yapıyorum. Saat dokuz oldu. İşe gideceğim saat on buçukta. on birde başlıyorum. Ve işe gitmeden bir kahve içeyim. Evi temizleyeyim. Bakın görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Ama bir şey yok aslında pek. Um, şimdi bir kahvemi içeyim kızlar.
Ondan sonra çocuklara kahvaltı hazırlayayım, evi temizleyeyim, işe gideyim. Halit yine gitti. İnşallah yetişir bana gelesiye kadar. Çünkü benim on buçukta çıkmam lazım evden. Kızlar ben işten geldim. Şöyle bir şeyler aldım. Ee, bunu anneme aldım anneler günü için. Bunları da eve aldım kızlar. Böyle normal alışveriş, süt, ekmek, yumurta, bir de şöyle bir şey. Bir de evine süt. Käse, Käsestange, bunları da anneme vereceğim yarın anneler günü diye. Kızlar herkes, herkes ertesi günden merhaba. Bu şu an saat on ve biz kaş yaptırmaya gidiyoruz Eltim'den. Geç kaldık. Normalde terminimiz ondan, bütün Salzburg'u kapatmışlar maalesef. Her yerde koşu var. Her yer kapalı. Şans işte kızlar, şans. Bizdeki şans da böyle işte. Ee, kaşlarımın şimdiki halini bir göstereyim sizlere. Şöyle. İnşallah. Ay şurada pikliğim çıkmış. Kaşlarımı da almadım. İnşallah güzel olur. Bakalım bir. Şimdi bir gidelim. Eltim para çekmeye gitti. Gelsin gidelim. Ondan sonra orada görüşürüz bakalım artık. Çok merak ediyorum sonucu gerçekten. O yüzden size böyle temiz ve saf bir halde kaşlarımı göstereyim <laughs> dedim. Temiz dediğim de yani yapılmamış bir halde.
Hı, tamam, bitti.
Evet kızlar, şimdi e, çizim yapıldı. Şöyle göstereyim. Ve krem sürüldü. Şu an uyuşturulacak bu tarafı. E, bakalım nasıl olacak. İnşallah güzel olur.
Hı hı. Sen
Hı hı.
sen onda program kullanıyor mu düzenlemek? Etmedim, kalktım gittim. Ya o taraf acımıyor ama öyle düşün. Devam eden bir acısı olmuyor. Kaşının ucuna.
Nasıl botoks mu yapacağım? Kızlar bizim şimdi işlemimiz bitti. Kaşlarım bitti böyle. Göstereyim size. Yani şu an e, şeyde gösteremiyorum tam olarak hava. Bir güneş, bir gölge ama bitti. Acıdı biraz. Bayağı acıdı bu tarafım hem de. Acıdı ama yani inşallah güzel duracak. iki üç güne de rengi açılırmış bakın.
Bitmedi mi? Bitti. Ee... Evet buyurun efendim. Kızlar biz şimdi kahve almaya geldik. Tankstelle'den bir kahve alacağız. Hiçbirisine şekere dökülmüyor. Sonra eve gideceğiz. Kızlar biz Eltimgil'e geldik.
Şuraya kadar oldu.
Ve hazırlanıp biraz camiye gideceğiz. Bakın buradan kaşlarım daha çok belli oluyor.
Böyle.
Biraz bir rimel süreyim bari. Ondan sonra da gidelim. Kızlar biz şimdi çıktık ve e, bir saniye.
Anne arabayı açıyor. Anne arabayı aç.
E, kermese gidiyoruz. Bir şeyler yiyip sonra oradan da eve geçeceğiz. Şöyle biraz makyaj yaptım.
Talha yanımızda oturuyor bu.
Evet, Eltimin oldu yanımızda. Yani yeğenleri. Göstermeyeyim. Dur bakma. Böyle kaşlarım Halit çok beğendi ve biraz da botoks yaptırdım şuraya. Yani bir küçücük bir iki tane şey vurdu sadece. Şu tarafı şey olsun diye, gerzi olsun diye. Ama bakalım onun daha şeyini görmedim, siz söyleyin. Hmm, faydasını.
Baba.
Kızlar biz şimdi camiye geldik, yine park ettik.
Anne elmayla esilerin geliyor.
Onlar önde bak gidiyor. Kız yüzüm acayip şey tuhaf duruyor. Böyle yapılmış sanki makyaj efekti gibi duruyor ya.
Anne güzel.
Ama bu koyuluk gidecekmiş iki üç güne inşallah. Yani bu kadar koyu durmayacak kızlar.
Anne güzel duruyor.
Şimdi gidiyoruz kızlar, evinde uyudu. Bakalım bir kermese gidelim. Bunda hep üç vlog arka arkaya hep kermes vlog oldu. Gerçekten. dört gün sürüyor kermes. üç gün kermesteydik. Halit diyor senede bir kere oluyor zaten, gidelim diyor. Yani bana kalsa ben bir kere giderim de. Halit Bey çok istiyor. Kızlar şimdi kermese geldik ve Adana sipariş ettim. Bakıyorum. Bugün de bir Adana yiyelim. Sonra anneme uğrayacağım. Anneler günü bugün. Bütün annelerin anneler gününü kutlarım. Herkes inşallah bugünü güzel geçiriyordur kızlar. Bizim için bir gün değil, her gün anneler günü. Bunu unutmayın. Allah isteyen herkese de evlat nasip etsin inşallah. Bütün dualarım olmaya, olmayıp da evlat isteyen kızlar için inşallah olsun bugün. Şiddete karşıyız. Ha annem? Hadi oyna lütfen. Evet, bugün çikolatalı tatlımız yine yok.
Önce kestiler.
Sen bakar mısın?
La ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Resulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah.
Kızlar biz şimdi eve gidiyoruz. Saat altı oldu. Bugün de şansımıza hava güzel. Evet, Halit Bey boş. Bana da bir tane gül aldı. Anneler günü için. Kızlar annem bir tane anneme de almış Halit çiçek. Şöyle bir gül beş euro kızlar. Yani kermes var da tamam. Ama bir güle de beş euro almak nedir ya? Şimdi annemgile uğrayalım bir yarım saat kırk dakika. Halit sonra işe gidecek kızlar. O yüzden bugün pazar ya. Gecede. Kızlar biz şimdi eve geldik. Saat yedi buçuk. Halit birazdan işe gidecek. Hemen onu işe için ekmek koyayım. Sonra da evini yatıracağım. Ee, yarın da lazer terminim var. Kızlar annemgilde kaldı. Vallahi termin üstüne termin. Yarın kağıt kürek işlerini de halledeyim. Cuma günü halledemediğim. Onları da halledeyim. Alo. Onları da halledeyim kızlar. Öyle vallahi. Kindergarten'a gideceğim. Geburtskrankenkasse'ye gideceğim. Ondan sonra evini anneme bırakıp lazere gideceğim kızlar. Halit de gececi işte. O da uyusun yarın. Bugün hiç uyumadı tüm gündür. İşe gidecek gece de. Sabah sekizde kalktık yani dokuzda. Kaşlarım acayip güzel duruyor kız maşallah diyeyim. Neyse ben bir yukarı çıkayım, Halit'e yemeğini hazırlayayım, sonra görüşürüz. Ne oldu? Evin düşersin gel. No, Eslina nerede?
Açabilecek mi? Ne?
Gitti.
Kim gitti?
Okula.
Nereye gitti? Nereye gitti Esila? Esila nereye gitti?
Gitti.
Nereye gitti?
Okula.
Nein, onlar anneannede kaldı.
Ne?
Onlar anneannede kaldı bugün.
Ne?
Anneannede kaldı.
Ne?
E, e, baba nerede?
Gitti.
Nereye gitti?
Düz gitti.
Tschüss, gitti mi?
Düz, düz gitti.
Allah Allah. Aç kapıyı. Ya. Kızlar şu an saat on bir oldu. Ve ben polisi çağırdım. Çünkü e, dışarıdaydım, balkondaydım. Tam o ara e, bizim arabanın oradan dört tane genç geçti. Bağıra bağıra. Ben de aşağı baktım hani niye bağırıyorlar falan diye. Bir baktım arkadaki yani gençlerin bir tanesi bizim arabanın silgecini tuttu. Ben de o ara bağırdım böyle. Ne yapıyorsun sen diye. Bizim B M W'nin silgecini. Hiçbir şey yok yani. Düşün ben balkonda duruyorum. Sesleri duydum. Dışarı çıktım. Aşağı baktım. Ya duran arabadan siz ne istiyorsunuz ya gerçekten. Ondan sonra tam silgeci tuttu böyle koparacaktı arabaya. Ee, ondan sonra bağırınca da bana laf attı. Ondan sonra dedim sen o arabanın silgeçlerini niye öyle yapıyorsun, yapacaktın, koparacaktın, sen salak mısın falan diye bağırdım. Dört tane genç çocuk. Her neyse bunu da az önce Halit'e anlattım. Halit dedi direkt polisi ara dedi. Çünkü dört tane. Sonra bir tanesi de e, beni gülerek, yani yukarı ben bağırdım diye gülerek bana hem bağırdı hem de bizim arabaya tekmelemeye çalıştı. Ondan sonra e, yani araba duruyor orada, gece olmuş saat on, evet saat ondu yani bir saat önce, şu an saat on bir. Siz niye milletin arabasına zarar vermeye çalışıyorsunuz? Elinize ne geçecek yani anlamıyorum. Bu gençlik niye böyle? Biz de gençtik. Biz böyle milletin arabalarının önünden geçip de hani korkardık ki hani demesinler bu arabayı elliyor, ediyor, şey yapıyor falan diye. Adam gelmiş ya, ben tesadüfen o sesleri duyup bakmasam belki de arabanın silgecini koparacaktı. Tam tuttu yani, tuttu asılacakken bağırdım ki bıraktı. Şimdi polisleri çağırdım, bakalım bir. Halit de yok maalesef. Yani Halit çağırdı. Ee, arabaya bakacağım. Çizmişlerse bir şey Anzeige yapacağım. Yani şikayet edeceğim kızlar. Neyse. Şimdi polisleri bekliyorum. Ee, polisler gelsin.
Ondan sonra arabaya e, bakalım bir. E, Anzeige falan yapılacak mı bilmiyorum. Mecbur yapmam lazım bir şey yaptılarsa. Ama e, böyle her şey susmakla olmuyor. Sonuçta duran arabayı sen niye ellersin? Sen niye milletin eşyalarına zarar verirsin? Ve bunlar da yani şöyle söyleyeyim, Alman değildi. Yani Alman bir şey, yani çocuklar değildi. Yani bildiğiniz e, şeydi yani, Ausländer'ydi. Türkçesini onun bilmiyorum. Neyse şimdi bir bakalım polisler gelsin. Ondan sonra bakalım ne olacak. Yani Allah korusun yani gerçekten bu paralar kolay kazanılmıyor kızlar. Arabalar kolay alınmıyor. Ee, o yüzden kimse, ben istemem ki benim arabamı niye durduk yere zarar versinler. Ben o arabayı kıy, kıymıyorum bile, hani bir şey olacak falan diye sürker, sürerken dikkat ediyorum. Elin adamı gelecek benim arabamı çizecek. E, e, arabaya zarar verecek. Çok mu komik yani? Çok mu güzel bir şey yapıyorsunuz dört kişi, dört tane genç, on yedi on sekiz yaşlarında da. Hani bu, biraz bir dikkatli olun, biraz bir bir şeylerden uzak durun. Milletin eşyalarına zarar verip ya ne bileyim. Şimdi demeyeyim ki wow bizim arabamız çok güzel, bizim arabamız eski bir B M W ama hani çalışın sizin de olsun, çalışın siz de alın. Ee, milletin arabalarına zarar vererek mutlu olmayın yani gerçekten. Yani bunu dışarıdaki çocuklara e, söylüyorum şu anda. Gerçekten Allah korusun yani böyle şeylerden. Şimdi bir de arabaya inip bakacağım hemen. Evin zaten uyuyor, sütünü de içirdim, uyuma, uyanmaz. Bir yerlerini çizdiler mi, tekerlerine zarar verdiler mi? Çünkü e, büyük bir ihtimal o tarafa giden geri o tarafa geri dönecek bu saatte. E, nereye gidecek başka? Her neyse kızlar, ben burada vlogu kapatıyorum. Hmm, polislere bakayım, bekleyeyim be. Yarın yeni vlog açarım inşallah. O zaman yarın görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Moralleri bozmuyoruz. Allah'tan gördüm. Demek ki verilmiş sadakam vardı. Ya da ne bileyim Allah'ın iyi kuluydum ki o an gerçekten o sese doğru bakıp da e, o zararı şey yaptım hani gördüm ve vermemesinler diye çabaladım. Ama yarın bir gün ben evde olmazsam araba orada duramayacak mı yani? Zarar mı vermek zorundasınız? Yani o yüzden dikkatli olmak lazım kızlar. Neyse. Görüşürüz başka vlogda. Bay bay.